Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yapılışı çok istenen bir modeli hazırladım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak zil işaretine de tıklarsanız bundan sonraki yükleyeceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İp numaralarımızla başlayalım. iki yüz yirmi dört numara şöyle su yeşili tonlarında ipim. Pembe ipim de altı yüz sekiz numara. Kullanacağım yeşil ipim de yüz on yedi numara. Şöyle hemen modelimi göstereyim arkadaşlar. Çok beğenilen, modası da hiç geçmeyen, yazmalarda gerçekten çok hoş duran bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu modeli tekli veya çiftli bu şekilde yapabilirsiniz. Yazmalarda gerçekten çok hoş duruyor. Bozulma da yapmayan bir model arkadaşlar. Böyle sık iğneli olduğu için çok ütüye de gerek olmadan kullanabileceğiniz bir model. Ara kısmına bu şekilde minik sinek kanatları koyarak yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tane de sizlerle birlikte yapalım. Bir tane zürafamı boş olarak yaptım. İkinci zürafamı da yapıyorum. İkinci zürafamın içine geçerek buraya minik sinek kanadımı yapıyorum. Ben özellikle çok minik yaptım arkadaşlar bu sinek kanatlarını. Modelimle uyum sağlaması için. Ara model sizin zevkinize kalmış. Ben bu kısımda sinek kanadı kullandığım için ara modelimi bu şekilde yaptım. Ara modelden sonra arkadaşlar yedi tane zürafa yapacağım.
Modelin sıklığı sizin zevkinize kalmış. Ben bu şekilde beş tane yaptım. Ben sadece model çıkarıyorum arkadaşlar. Yazmaya devam etmiyorum. Bu yüzden sıklığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle yedi tane zürafamı yaptım. Buraya bir tane daha zürafa yapacağım ama biraz bir tık büyük bir zürafa olacak diğerlerine göre. Şöyle çok az büyük olacak arkadaşlar. Hemen onun da başına geçiyorum. Bir tane böyle minik pırpırla başlıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar aşağı inerek bu şekilde ara kısma yaptığım sinek kanadından yaptım. Bundan dört tane yapıyorum arkadaşlar. Bu halkamın içerisine. dört tane tamamladım. Yeşil kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Buradaki ilk sinek kanadımın tepesinden ipimi tutturuyorum. Diğer sinek kanadıma geçerek bir tane köprü oluşturuyorum şöyle. Tekrar başa geçiyorum. Buraya pırpır yaparak başlıyorum.
Buraya dokuz tane pırpır yapacağım. dokuz tane pırpırımı tamamladım. En baştaki pırpırıma şöyle tepe kısmına çıkıyorum. Burayı ters çevirerek yapalım arkadaşlar. Bir tane pırpırı boş bırakıp ikinci pırpıra batıyorum. İpimi bu şekilde bol bırakıyorum. Yine bir tanesini bırakıp diğerine batıyorum. Şöyle aynı boyutlarda ip bırakmaya çalışıyorum. Boş bırakıp diğerine batıyorum. Yine boş bırakıp sonuncu pırpırıma batıyorum. Tekrar düz tarafını çevirdim. Şimdi bıraktığım iplerimi sık iğne ile dolduracağım. Sayarak da doldurabilirsiniz arkadaşlar. Daha muntazam olur.
on veya on bir tane alıyor benimki. Bu sizin bıraktığınız ipin büyüklüğüne de bağlı. Eşit büyüklükte bırakabilirseniz saymanıza da gerek yok. on tane doldurdum sık iğne ile. Son sık iğnemi de yaptıktan sonra buradaki son pırpırıma batarak bitiriyorum arkadaşlar. Diğer çiçeğimizin yapılışını ve birleştirmesini de göstereyim. Yine aynı şekilde çiçeğime başlayacağım. Buraya yine dokuz tane pırpır yapacağım.
dokuz tane pırpırımı tamamladım. En sondaki pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bir pırpır boş bırakarak diğerine şöyle halkamı bırakarak batıyorum. Bu şekilde hepsine battım arkadaşlar. Tekrar düz tarafını çeviriyorum. Buradaki pırpırıma batacağım. Bu ilk baştaki pırpırıma batıyorum. Şöyle ipimi iyice sıkı bir şekilde çekiyorum. Arasında boşluk kalmayacak şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Buradaki pırpırla birleştirdim. Sonrasında direkt buraya geçiyorum ve sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Sık iğnelerimi kamera arkasında bitirip videomu çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Son haliyle tekrar göstereyim. Modelim hazır arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Böyle çıtı pıtı hoş duran bir model oldu. Sık iğneli modeller biraz çıtı pıtı dursa da e, biraz yoruyor ve uğraştırıyor. Fiyat verirken ona göre fiyatınızı belirlersiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyenler alabilir. Ayrıca e, buradaki tüm videolarımın detaylı resimlerini Cemre İğne Oyası Instagram sayfamda bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Böyle çok hoş bir model oldu gerçekten. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.